Of, çok yoruldum, keşke D L veya V L'ye daha kolay bir şekilde erişebilseydim. Neyse gideyim de biraz internette takılayım. Oha, bu gerçek mi? Eğer gerçekten böyle bir şey varsa acilen satın almam gerek. Herhalde bu site güvenilir. Sipariş verdim, biraz bekleyelim bakalım. O da ne?
Buyurun, siparişiniz geldi. Grow Ticaret farkı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi e, kendi hesabımdayım ve hesabımda şu anda dört D L var. Bu dört D L ile kendime bir tane world yapacağım. World'ün ismi Nihat Online. E, bu world'ü bana Kadir verdi. Kadir adlı bir arkadaşımız verdi. Sağ olsun, world'ü benim için almıştı. Ben almamıştım zamanında. Bana verdi. World'ü sağ olsun. E, world'e böyle biraz saçma şeyler koydum yanlışlıkla. Ben dalmıştım yani. Kendi world'üm olduğunu bilmiyordum. Bunları koymuştum yanlışlıkla. Şimdi onları kıracağım. Ondan sonra bu world'e böyle biraz sade design yapacağım. Bir iki tane V I P door koyarım. Donation box falan koyarım. Videoyu izlersiniz. Bundan sonra, bu arada şunu söyleyeyim. E, yeni setimi dizdim. Yani yeni setim değil, eski setimi dizdim yani tabi. Set, yeni set dizdim yani kendim. Yeni değil ama yani bu hesaba yeni set dizdim. E, biraz gems alacağım, e, D L'nin yarısı. dört D L aldım marketten. Bizim Grow Ticaret'ten. Açıklama kısmında bu arada Grow Ticaret var. Açıklama kısmında linkten size Diamond, e, V L her şey alabilirsiniz. Ben oradan aldım zaten. E, şundan bahsedeyim. Kendime bir backpack alacağım. Ee, biraz gems alacağım. Biraz farm yapmaya çalışacağım çünkü şu an gördüğünüz gibi hesabımın level iki. Bunun hakkında detaylı videolar gelecek zaten. Ee, farm yapma videoları falan bile çekebilirim artık. Ee, hesabı yirmi level yapacağım çünkü ikide bir sen e, insan mısın diye soru çıkıyor. Artık dellendim yani. Bilgisayar kıracağım en sonunda. Ee, şimdi neyse, daha fazla uzatmayalım, şey yapmaya başlayalım. Bu arada kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu aralar like'lar biraz düştü. Bu videoya güzel bir like gelirse çok mutlu edersiniz. Beni bin like gelirse çok çok mutlu olurum. O yüzden videoyu durdurup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi videoya geçelim.
Satellite night space no one else sees. In the underground world, living low key. Mm.
Can give you peace here in your mind. And I say I found no place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me to the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me to the underground. Follow me, follow me into the underground. Follow me, follow me into the under. Follow me, follow me into the underground. Diamonds in the sky, shades of pearl and green. Mm. Fire burning hearts in darkest places. Ooh, there's never been a better time to feel alive. I found no way we're past the lines where truth won't lie. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Whoa. Follow me, follow me into the underground. Whoa, whoa. Follow me into the under.
Follow me. Yeah. World is turning, the fire burning.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, size yeniden selam. Evet, video, videonun şu an sonunu izliyorsunuz. Ben World'ü bitirdim. World'ün e, son aşaması buydu. Bu arada evet lag var ha. Birkaç kişi geldi bizim Discord'dan arkadaşlar. Ya, sağ olsun bana yardımcı oldular. World'ü böyle yaptım beyler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ee, şu anlık artık World'ün tasarımı bu. Böyle kullanacağım. Buraya donation box ekledim. Yani öyle sor, illa donate atmanıza gerek yok. Ben sırf yayında hani okurum falan diye yaptım. Ee, onun dışında böyle doğal bir tasarım ekledim World'e. Şelale falan, deniz falan koydum. Sonra Dragon Gate Game var. Ee, neyse videomuz sonuna gelin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle minik ufak bir world'ümü yap world'ümüz yap world'ümü yaptım. World ismi Nihat Online. Eğer size World'e gelmek istiyorsanız açıklama kısmında link var. Ay, açıklama kısmında link var diyorum. Açıklama kısmında ismi yazıyor. Ve e, şu anda zaten ekranda da görüyorsunuz Nihat Online World ismi. Tek world'üm burası beyler, bilginize duyurulur. Sadece bu world'üm var, başka world'üm de yok. Ee, her neyse dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.